Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Gene bir astrolojik gündem videosuyla sizlerleyim. Bugün 7 Nisan astrolojik gündemi Cuma günü için sabah saatlerinde dün demin belirttiğim gibi ay boşluktaydı. Bugün saat 09.29'da Ay Akrep Burcu'na geçiş yaptı. 2,5 gün Ay Akrep Burcu etkilerini taşıyacağız arkadaşlar. Buna kısaca bir değineyim isterseniz. Ay Akrep Burcu'nda bize nasıl bir enerji verecek onu kısaca bir değineyim isterseniz. Bugün Ay Akrep Burcu'nda rahat ettiği yerleşimlerden birinde değildir arkadaşlar. Duygusal anlamda huzursuzluklara, gerginliklere neden olabilir. Duygularımızı ifade ederken biraz sert olabiliriz. Arıza çıkarmaya, kavga etmeye meyilli olabiliriz arkadaşlar. Daha sinsice hareket etme eğiliminde olabiliriz. Biraz kendimizi kontrol edelim bu 2,5 gün boyunca. Bugün insanlara güvenmek bizim için daha zordur. Tutku ön planda olacaktır. Hırslarımızı kontrol altına almalıyız. Gizli saklı kalmış konulara eğilim artabilir arkadaşlar. İçimize bir akrep giriyor artık. <laughs> Onu diyelim size. Akut konulara merak artar. Bizden gizlenmiş konuları araştırırız. Peşine düşeriz arkadaşlar. Derinlik isteyen konuları daha araştırmada başarılı olabiliriz. Gerçek nedir öğrenmek isteriz arkadaşlar. Bu 2,5 gün boyunca diğer yandan cinsel konulara yönelimimiz daha çok artabilir. Sezgileri daha güçlü olabileceği bir gündeyiz. Bugün içinize bir şeyler sinmiyorsa yapmayın arkadaşlar. Kıskançlık yüzünden sıkıntılar oluşabilir. Gerçekte ne olduğunu anlamadan arıza çıkarmayın derim arkadaşlar sizlere, özellikle ikili ilişkiler konusunda. Rüyalar çok daha fazla etkili olur. Ruhsal anlamda huzursuzluk günüdür. Uykuya dalma sorunları ortaya çıkabilir bu 2,5 gün boyunca arkadaşlar. Sağlık olarak değinecek olursam Ay Akrep Burcu olarak genital bölgeyi temsil eder. Genital bölgeler üreme organlarında dikkat edilmesinde yarar vardır. Özellikle cinsel yolla bulaşan rahatsızlıklara karşı dikkatli olun derim arkadaşlar. Genital siğiller, akıntılar, yanmalar oluşabilir. Düşüklerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Dikkatli olun. Regl dönemleri daha sancılı, şiddetli ve ağrılı geçebilir. O yüzden ilaçlarınızı hazır bulundurun yanınızda arkadaşlar. Jinekoloğa kontrole gitmek, mamografi çektirmek, o konuda doğum kontrol için doktorlara görüşmek için ideal zamanlardır. Bugün başlayan ilişkiler daha çok cinsellik ve seks ve tutku temelli oluşabilir. Ay Akrep Burcu'nda olduğu için Ay zaten astrolojinin tutku burcudur.
Derin duygulara dalabileceğimiz, ruhumuza, sezgilerimize, bilinçaltımıza dikkat edebileceğimiz 1-2,5 gün bizi bekliyor arkadaşlar. Ay akrep günlerinde psişik radarımız açık olur. Çevremizdeki kişilerin duygu ve ruh hallerini algılayabiliriz. Siz de bu avantajı kullanarak hem kendinizi hem yakın çevrelerinizin çözüm bekleyen sorunlarını, streslerini veya krizleri varsa paylaşıp çözüm arayabilirsiniz. Arkadaşlar Ay akrep olduğu zaman paylaşmakla alakalıdır zaten. Sevgiyi, tutkuyu, aşkı, parayı ve elbette kalpten sevdiklerinizle acıyı, tabii şu sıralar zaten iki ay olmasına rağmen hala büyük bir deprem acısı içerisindeyiz. Halen o acıyı yaşayanlar var. Gerçekten kalbimiz onlarla zaten. Her seferinde aklımda hiç çıkmıyor zaten o acılar. Yine bir arkadaşlar bu Ramazan'da olsa, bu akrepteyken evet çevremizde varsa bu deprem konusunda yaşayanlarla gene bir görüşüp onlarla gene bir acıyı paylaşalım, dertleşelim derim sizlere. Diğer yandan dedektiflik, casusluk yapmak eğlenceli gelir. Hayalet, korku hikayeleri, filmleri dinlemek keyifli olabilir arkadaşlar. Sırlarınızı paylaşmak, sırları açığa çıkarmak, gizemlerle ilgilenmek, bu tür konularda kitaplar okumak, filmler seyretmek için uygun zamanlardır arkadaşlar. Değerlendirin isterseniz eğer böyle bir şey istiyorsanız. Konuşmalar derinlere iner. Karşınızdakilerin kalplerindeki sıkıntıları açığa çıkarmak için onlarla uzun uzun sohbet yapabilirsiniz. Bu 2,5 gün boyunca akrep etkisiyle risk iştahımızın yüksek olacağı ve haftanın da en zor gününe adım atmış oluyoruz arkadaşlar. Akrep geçen ay ilk açısını Plüton karesiyle oluştururken kriz, manipülasyon, takıntılar da beraberinde getiriyordu zaten. Bu bakımdan sabah saatlerinde güç çekişmelerine girmemekte, inatlaşmamakta kaçınmanızı öneriyorum arkadaşlar. Ay akrepteyken diğer günün diğer etkilerine değinecek olursak arkadaşlar, Ay Plüton karesinin zorlu etkilerinin devreye girdiği sabah saatlerinde kritik etkilerin hakim olduğu gergin bir atmosferde olabiliriz. Riskli ortamlarda ve kişilerden uzak kalmamız yerinde olur. Şartlar fazla zorlamakta doğru isabetli karar sonuca bağlarsınız arkadaşlar. Riskli ortamlara girmemenizi öneriyorum arkadaşlar sizin için. Riskli, gergin bir ortam var sabah saatlerinde. Öğleden sonra Ay Satürn üçgeni disiplin ve sorumlulukla hareket edeceğimizi söylüyor bizlere. Bu bakımdan bırakmamız gereken şeylere dört elle sarılmak yerine akışa her zaman dediğim gibi arkadaşlar bugün Satürn üçgeni gene bizi akışa bırak diyor. Akışta yani bir dediğim gibi bir nehirdeyiz ve bir kayıktayız. Akışa, dalgala teslim olalım. Akış bizi güzelliğe götürecek diye düşünüp her zaman ona göre de kendimizi huzur içinde telkin edelim arkadaşlar. Onu size tavsiye ediyorum her zaman dediğim gibi. Eğer izliyorsanız videolarımızı dediğim gibi akışa teslim olun. Ay Satürn üçgeni dengeleyici etkisini öğlen saatleri ve sonrasında kullanmamız daha akıllıca olacaktır. Sabah dediğim gibi gergin bir enerji var. Öğleden sonra Ay Satürn üçgeni bize dengede kalmayı sağlayacak bir enerji verecek. O yüzden öğleden sonrası saatler için uygun zamanlarda akıllıca kullanmanızı öneriyorum. Akşam saatlerinde ise hem duygusal hem mental anlamda oldukça inatçı etkiler devrede olacak arkadaşlar. Duygu ve düşüncelerimiz arasında kalabiliriz. Gelgitler yaşayabiliriz. Özellikle ilişkiler konusunda bu sorunlar çıkabilir arkadaşlar. Özellikle dikkat etmenizi öneriyorum. Zaten dün de oluşan terazi dolunayı zaten ilişkiler açısından gene bir etkisini bize veriyor. Dün gerçekleşmiş olsa bile halen etkisini en fazla 5 gün kadar etkisini bizim üzerimizde hissettiriyor arkadaşlar. Ay dolunayın dünkü etkileri. Akşam üzeri geldiğimizde arkadaşlar Ay Güney Ay düğümüyle kavuşumu riskli aldığımız konularda kayıplar getirebilir. Ayın Güney Ay düğümüyle kavuşumu Merkür ile karşıt açıya ilerlediği akşam saatleri civarında yanılgılara açık olabiliriz. Kurnaz ve aldatıcı kişilere karşı temkinli olmanızı öneriyorum arkadaşlar. Gözlerimizi dört açalım. Gerçekten de çok dolandırıcı insanlar, kurnaz insanlar çevrede çok olabilir. Yani herkesi kendimiz gibi bilmeyelim lütfen. Uyarıyorum sizi özellikle bu konuda. Önemli taahhütler vermemeli. Önemli konuşmalar yapmak açısından da uygun bir zaman dilimi değildir arkadaşlar. Akşam saatlerinde bunu özellikle dikkat etmenizi öneriyorum. Belki biraz daha akşamın ilerleyen saatlerini bekleyebilirsiniz ya da yarına bırakın arkadaşlar. Ay Mars üçgeninin etkili olduğu gece saatleri özel hayatımızı paylaşan kişilerle, ailemizden kişilerle açık, kendimizi doğru ifade edebileceğimiz konuşmalar yapabiliriz arkadaşlar gecenin ilerleyen saatlerinde. Gün boyunca etkili olan Venüs Neptün 60'lığı gene Neptün olduğu için arkadaşlar gene bir yağmur zaten var. O yüzden yağmur konusunda uyarayım size. Bu hafta gene bir yağmur, sel ihtimali de gözüküyor, toprak kaymaları. O yüzden de dikkatli olun arkadaşlar. Bu yönde destek veriyor. İlişkilerimizde her şeyden önemli hissediyoruz. İlişkimizi hep ön plana koyuyoruz şu sıralarda. Karşılıklı bir de ay da akrepteyken zaten sürekli bir ilişkimize odaklanmış durumdayız. Dünkü dolunay terazi yine bir ilişkiydi. Hep şu anda bir merkezimizde, hayatımız merkezinde ilişkiler olabilir. Eğer ikili ilişkilerde ilişkiniz varsa arkadaşlar, bir ilişki yaşıyorsanız eğer şu anda gündeminiz hep ilişkiniz, aklınızda hep ilişkiniz oluyor. İlişkinizde oluyor olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi karşılıklı anlayış, tolerans, adil bir özveri sayesinde bunu başarabilirsiniz. İlişkinizde her şeyi, her sorunu halledebilirsiniz arkadaşlar. Bunu Venüs, Neptün 60'lığını değerlendirin. Manevi konular açısından da verimli bir gündeyiz. Sanatsal konularda da esin ve ilhamın yükseldiği bir zaman dilimi. Günün bazı zor etkilerine rağmen gün içinde Venüs, Neptün bu 60'lık açısı, sekstil açısı ilişkiler dediğim gibi şefkat ve merhameti devreye giriyor. Bu etkiyle sorunları kolayca affetme, onarma, eğer ilişkinizde bir sorun varsa bu açılar sizi şifalandıracaktır arkadaşlar. Ona göre pozitif olarak ilişkinizin üstüne yürüyün, konuşun eğer aranızda bir sorun varsa.
Bunu halletmeye, şifalandırmaya çalışın, değerlendirin derim arkadaşlar. Bir de bugün için akşam saatlerinde pozitif dilek, dua saatimiz var arkadaşlar. Onu da belirteyim size. Gene gece 20.58'de dua saati, uğurlu saatimiz var arkadaşlar. Dilek saati. 20'yi 58 geçe. Zaten arkadaşlar bu önemli saatleri Instagram sayfamda da paylaşıyorum. Instagram adresim gene bu YouTube kanalımın ismi gibi Düşes İlsen. Oradan da takip edebilirsiniz. Tekrar belirteyim. Dilek dua saatimiz, uğurlu saatimiz gece 20.58'de. Sağlık, huzur dileyelim. Evrene güzel, olumlu, pozitif mesajlar verelim. Daha sonra aşk mı, para mı ne istiyorsanız onları böyle güzel bir dille isteyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu değerlendirin derim size. Pozitif mesajlar verelim evrene. Evrene pozitif mesajlar yollayalım. Huzur ve sağlık isteyelim önce. Kendimiz, ailemiz ve herkes için öncelikle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İnşallah bu söylediklerim işinize yarıyordur arkadaşlar. İnşallah tekrar yarın gene görüşürüz.